Depremin ikinci yılındayız. Artık üzerinden 2 yıl geçti. Şu anda Azerbaycan mahallemizdeyiz. Bu ve çevresindeki bölgelerde Kahramanmaraş'ın merkezi olan bölgeler burası. 4000 tane iş yeri ve konutumuzu inşallah hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında şu ana kadar 34.600 iş yeri ve konutumuzu vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize teslim ettik. Toplamda 74.200 konutumuzu vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize teslim etmiş olacağız. İnşallah 2025 senesinin sonunu, 2026 senesinin başını bu noktada kendimize hedef olarak Çevre Şehircilik Bakanlığımız belirlemiş durumda. Ben başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza ve ilgili bakanlıklarımızın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında tabii hastanelerimiz yapılıyor, okullarımız yapılıyor, spor tesislerimiz yapılıyor, kültürel varlıklarımızı yeniden ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Yani şehrin her noktasında, ilçe merkezlerimizde, şehir merkezimizde çalışmalar var. Kırsallarımızda köy evlerimiz yapılıyor. Şu anda Kahramanmaraş işlerinin yarısına bitirmiş. Artık son halini verme noktasına gelmiş durumda. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak tabii altyapı çalışmalarında çok hızlı bir şekilde start verdik. Belki de 50-60 yıl sorun çıkmayacak şekilde yenilemiş olacağız. Bize bırakılmış bu emaneti, deprem şehitlerimizin bu emanetine biz sağlıklı bir şehir kurma noktasında ciddi bir gayret göstererek sahip çıkacağız. Şu anda tabii şehrimize çok ciddi sayıda misafirimiz geliyor. Çünkü depremde yakınlarını kaybetmiş, dışarıda yaşayan hemşehrilerimiz var. Onlar şehirde 6 Şubat'ı bizlerle beraber anmak için buradalar. 6 Şubat bizim için burukluk hissedeceğimiz bir tarih. Yeni bir Kahramanmaraş, yeni bir şehir inşa etmeye başladığımız da bir tarih aynı zamanda. Biz tabii Büyükşehir Belediye'miz konum itibariyle şehrin en merkezi yerinde. Oranın duvarlarına da hem şehitlerimizin isimlerini yazdık. 4-17 tabii bizim için çok unutulmaz bir saat dilimi. Onu oraya nakşettik. Oraya da yine aynı zamanda içlerine deprem şehitlerimizin adını nakşetmiş olduk. Orada inşallah deprem şehitlerimiz zihinlerimizde unutulmayacağı gibi oralarda da isimleri duracak. Daha birçok noktada da belki şehrimizde isimlerini, canlarımızın isimlerini yaşatmış olacağız.
Hayrullah Mahallesi Muhtarı Sefa Kirişçi, yeni adıyla Azerbaycan Mahallesi olacağız inşallah. 6 Şubat gecesi biz burada hayatı sanki donmuş gibi, yani bitmiş şekilde yaşadık. Herkes evinden çıkmış, paramparça bir halde çıktık. Şu anda evimize çok yaklaştık. Yani bitme aşamasına geldi. Hemen hemen bitmiş olacak. Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e de çok çok teşekkür ederim.
İsmim Ayla Çiftçi. Doğma büyüme Hayrullah Mahallesi'ndenim. Depremi birinci derecede yaşayanlardan biriyiz biz. Biz çok ağır bir hasarlı bir evden çıktık. Şu an bile heyecanlıyım. O üzüntüyü asla unutmadık. Aşağı indiğimde mahallem yoktu, komşularım yoktu, kuzenlerim yoktu. Gelinim 6 kişiyi toprağa verdi. Çok acı. Ama tekrar toparlanmaya çalışıyoruz. Şu anda mahallemiz tekrar ayağa kalkıyor. Dediğimiz gibi devlet büyüklerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz Kahramanmaraş depreminde ben ailemi kaybettim. Annemi, babamı, küçük kardeşimi, babaannemi, halamı, kuzenimi birinci dereceden. Hamidiye sitesinde annem, babam, kardeşim vardı. Depremin ilk gününden beri oradaydık. Bugün de tekrar iade ediyoruz.
Oğlumu 11 yaşında hafızlık kursunda şehit oldu. Ha, ne mutlu bize ki ne böyle bir evlat yetiştirdik. Allah yolunda gönderdik. Biz bu noktadan çok sevinçliyoruz. Sevinçliyiz yani. Annem Ebrar sitelerinde de 7 kişi yakınım gitti. Annem babam gitti. 4 tane yeğenim gitti. Yengem gitti. Yani o gün hiç unutulmayacak bir gün. Rabbim bizlere o gün sabır verdi. Elhamdülillah o sabrın gücüyle, imanın vermiş olduğu imanın şuuruyla biz bu ayaktayız.
6 Şubat'ta değil de her gün, her dakika, her saniye hiç aklımızdan çıkmıyor. Her sofra başında, her caddede, her parkta, her okulda, her zilin çalmasında.
Yani biz hep 6 Şubat'ın içindeyiz, hala daha çıkamadık. Cenab-ı Hak bir daha yaşatmasın. Çok zor. Özlem, hasret. Ama bekleyeceğiz. Biz onları cennete uğurladık. Onun için de süslüyoruz. Bugün onunla geçirdiğim son cumartesi günüydü. Geçen yıl. Güzel bir gün geçmişti. Kartopu oynamıştı. Doyasıya oynamıştı. Yemek yemeye dahi çağırmamıştım. Doyasıya oynasın diye. İstediği de şehitlikti. Cenab-ı Hak da o şehitliği ona nasip etti. Elhamdülillah. Duası kabul oldu.